Merhaba arkadaşlar, PvP Clash'la yakınına hoş geldiniz. Ben Ege. Bugün sizlerle beraber HUZUNI hilesini Minecraft'ta tanıtacağım. Şimdi HUZUNI hilesi ben size indirme aşağıda bulabilirsiniz. Yeni dünya yaratıyoruz arkadaşlar. İlk önce bir zaten Game Mode 1 yaratıcı diyelim, daha fazla hileleri açık. Ona göre silah alacağız, bir şey yapacağız. Dünya yaratalım. Arkadaşlar bu hile geçen oynadığımız Hunger Games'te yoktu tabi. Sağ şurada gözükür zaten. Şurada. Şuralarda. Ben size şunun hepsini anlatacağım arkadaşlar. Ne diyor lan bu? Lan. Salak. Tek oyuncu oynuyorsun. Yeni dünya yarat. Yaratıcı. Daha uzun açık. Arkadaşlar öyle güzel yanları var ki. Tam böyle Hunger Games'i kazanamayan arkadaşlar için. Giriyoruz şu an arkadaşlar. Şimdi. Genellikle bu online'da daha iyi işe yarar arkadaşlar. Şimdi alacağımız şeyler. Mesela arkadaşlar Killaura. Killaura R. Bunları değiştiremiyorsunuz. R. Atıyorum. Siz farkında olmasanız bile bakın arkamız dönükken bile vurabiliyoruz. Bakın. Bakın. Bak şu an mouse'a hiç dokunmadan kendisi vuruyor bakın. Hiç dokunmuyorum bakın. Şu an mouse diyorum. Mouse. Sadece hareket et. Şu an mouse'u elimden bırak. Mouse lan. Bak şu an sadece kendisi vuruyor arkadaşlar. Ben hiç ellemiyorum. Killaura böyle bir şey. Bir de güzel yanı, arkanız dönükken bile vurabiliyorsunuz. Mesela siz farkında olmadınız, arkanızdan adam geldi. Direkt böyle vurmaya başlıyor. X-ray. Gelelim X-ray'e. Sıra sıra gidelim. X-ray. Arkadaşlar şimdi biz bunları işaretledik ya, atıyorum. Ben burada sadece taşların yok oğlum. Her yer taş dolu zaten. Ben burada sadece demirlerin, altınların ve kömürlerin görünmesini istiyorum.
Dur bir dakika, şunun ayarlarını yapacağız. %0. Tamam, bunu %0 yapın arkadaşlar. X'e basıyorsunuz. Ve bütün madenler işte böyle seçtiğiniz madenler gözüküyor işte. Demir, altın, kömür. Hepsi böyle gözüküyor arkadaşlar. Bunu daha fazla da yapabilirsiniz. Atıyorum. Suları da görebilirsiniz. Lavları da görebilirsiniz. Elmasları da görebilirsiniz. Şu an lavları, işte şurada bir lav var. Suları yani nereye işaretlersiniz onu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Garip bir şey ama merdiven yoktur. Onu hiç ellemeyelim. Atıyorum. Bunlar da gerçek. Odun. Odun. Odun görünmüyor mu? Ama o farklı bir odun herhalde. Oha, domuz havada. Farklı bir odun herhalde. Neyse arkadaşlar. Neyse. Atıyorum ben bunu da görmek istiyorum. Bakın bunları da görebiliyorsunuz ama X-ray'den çıkınca bunlar. Ama daha genellikle madenleri görmek için kullanılıyor. Tamam. Gel oraya. Looker. Arkadaşlar ben bunu tam anlamadım. Öğrenince anlatacağım. Flight. Uçmak. Bildiğin gerçekten uçabiliyorsunuz. Böyle survival'da falan. Öyle bir hack yani. Ama sunucuda olmuyor. Ya banlanıyorsunuz. No fall. Ben de bunu çok bilmiyorum arkadaşlar. Sprint. Daha hızlı mı koştuk anlamadım. Chest SP. Bu nasıl oluyor arkadaşlar? Chest'leri görebilmemize sağlıyor. Tuzaklı ama. Neyse. Boşver. Sandık. Bakın böyle gözükebiliyor işte. Ana şurada iki sandık var. Çok merak ettim lan. Oha. Arkadaşlar sandık. Şu an. Ha. Spawner. Hani işte böyle. Bak şurada da ileride bir sandık var arkadaşlar.
Çık çık. Çık çık Allah'ını seversen. Çık. Allah'ını seversen çık. Arkadaşlar merak ettim bir dakika, hangi spawner lütfen. Hangi spawnerlar? Evet, burada bir spawner. Çok belli. He işte böyle arkadaşlar spawnerlarda gözü Q yok, bir video durduralım. Devam edelim. Chest name tags. Name tags. Arkadaşlar bu online'da yani başka online'da yani başka bir adam olması lazım. Name tags mesela böyle, tamam mı arkadaşlar? Şu kafasının üstünde o adamın ismini koca koca yazılarla yazılıyor ve yanında atıyorum kaç kalbi kaldı? 5, 4 falan öyle yazıyor. Geçelim. Ve ikinci yok kaçıncı o bayağı bir oldu işte. Treasure. Bu da online'larda çok işe yarıyor. Özellikle Hunger Games adam geliyor mu? Mesela atıyorum. Şurada adam var. Bir dakika arkadaşlar, ben özel sunucuya gireyim öyle mi göstereyim? Özel sunucuya gireyim öyle göstereyim arkadaşlar. Şuradan hemen videoyu durdurayım. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu Treasure arkadaşlar, yanınızda bir adam varsa. Mesela ben Spawner'a gideyim. Yani warp ormana gideyim arkadaşlar hemen. İşte yanındaki adamları böyle gösteriyor arkadaşlar. Mesela şurada bir adam var havada. Düştü. Adamları gösteriyor. İşte name tag hemen göstereyim. Bakın isimleri koca koca uzakta olsa bile koca koca gösteriyor. Gear frame. Mesela ben de bunu pek anlamadım ama genellikle madenleri gösteriyor olması lazım. Evet. J Auto Cool. Anlayamadım arkadaşlar. Ha bu Ufriken ben bunu çok seviyorum. Şimdi böyle çıktık ya, biz buradayız. Böyle istediğimiz gibi dolaşabiliriz. Hiç kimse bizi böyle göremiyor. Görünmeyiz şu an. Herhalde. Ama gerçekten göremiyorlar. Mesela her yere girebiliyoruz. Her yer. Her yer. Bak. Bu adamın evine de girebiliyoruz.
Bunun evine de girebiliyoruz. Sonra şu adamın evine de girebiliyoruz. Madenlerin altına da girebiliyoruz. Mesela evesinin şurada bir şey var. Geldik. Selamünaleyküm. Tekrar U'ya basınca hemen kendi yerimize geri dönüyoruz. Gece görüş. Night Vision. Öyle okuyorum, daha geçmeyin. İşte atıyorum gecenin körü. Basın Night'a. Ah, gündüz gibi sıkıntı yok. Şu Kamiller ne yapıyor orada? Sneak. Sneak. Hemen ben kendi evime gideyim. Home. Arkadaşlar bu server'ın IP'sini vereyim mi? Oynamak isterseniz beraber oynayabiliriz. Benim server'ım değil. Bunu söyleyeyim. Atıyorum aşağıda lav var. Bas D'ye. Arkadaşlar zorluyorum şu an. Ama aşağıya düşmüyor. İşte böyle ev yaparken böyle, köprü yaparken böyle. Çok lazım oluyor. Snake'i bırakın. Siz sadece W, W, A, S, D tuşlarına S'ye basın. Sadece geri gidin. Öyle gidiyor arkadaşlar. Snake'e basınca yani full eğiliyorsun. Kendisi eğiliyor. Bak. Şu an Z Sneak basılı. Ben Shift'e basılı tutmuyorum. Z Sneak. Bak şimdi bunu yaptık. Böyle kalıyor. Aha şurada cadı var. Dönün, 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 dönün. Neyse. Bura böyleydi. Ve Speed Mine. Son hilemiz. Speed Mine hemen F5'ten çıkalım. Hemen kazma kürek varken. Arkadaşlar aşağıda sunucunun, sunucu benim değil. Arkadaşım da değil. Öylesine oynamak için bir sunucu. Oo, büyümüş lan hepsi. Neyse. Abi. Ananı satarım. Kim yapmış bunu? Neyse boş verin. Ben onun ağzına ederim. Speed Mine. Kazarken çok ihtiyacımız olur. Mesela inelim abi. Ama genellikle Speed Mine olunca daha çok lag oluyor. Lag oluyor gibi. Mesela bakın şu an gece görüşü yapıyorum. Çok lazım oluyor bana işte böyle yaparken. Kazarken Speed Mine. Hızlı kazıyor. Bence hızlı kazıyor. Bence. Belki de hızlı kazmıyor ama bana göre hızlı kazıyor arkadaşlar. Bu hile de böyleydi. İşte diğer bilemediğim hileler için kusura bakmayın. Siz kendiniz öğrenirsiniz. Maalesef özür dilerim. Şöyle gece görüşünü kapatalım. O zaman Görüşmek üzere, bay bay. Sunucunun adresini aşağıda bulabilirsiniz. Benim adım İmparator 729. Huzuni'nin indirme, yani bu hilenin aşağıda indirme linkini bulabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.